Yazılarını devamlı okuyorum. Yavrudurna Mahallesi'nde tek varı da yıkıldı. Yola gidiyor.
Garip Dede Sokak dedik oranın adını da.
Evet, Yavrudurna Mahallesi birinci sokak.
Tamam.
Kıbrıs Caddesi'ne iniyor.
Açıyoruz güzel bir yol orayı.
Evet, baharın nasip olursa bağlayacağım oraya dedim.
Bağlıyoruz.
Çok memnun oldum. Allah sana uzun ömür versin.
Allah razı olsun.
Allah işinizi rast gelsin.
Çok sağ ol ya.
Hele bir yardımcım var. Bunlardan hangisi bilemiyorum.
Bunlar meclis üyelerimiz de.
Çok güzel gazete yazı veriyor.
Remzi.
He, he, he. Çok güzel emeklerim var.
O da iyi. Evet. Çok sağ ol.
İnşallah başımın üstünde yerim var.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah senden de razı olsun.
Yapacağımız bir hizmet var mı?
Yapacağım hiçbir hizmet, sadece benim bir hizmetim var.
Buyurun.
Yapacağımı da biliyorum.
Buyurun.
Güler yüz tatlıdır. O da sende mevcut.
Eyvallah. Eyvallah.
Vay kurban oldum.
<laughs> Allah razı olsun.
Hadi.
Ha, tamam.
Öyle mi hocam? Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.
Hadi.